Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. En çok merak ettiğiniz konulardan olduğunu düşündüğümüz bir bilgisayarın işlemcisini ne kadar soğutmamız gerekiyor, ne kadar soğutmamız mantıklı, daha iyi soğutursak ne kazanırız, daha az soğuttuğumuzu nereden anlarız, sıcaklıklar bizim için bir referans mıdır şeklinde sorularınıza yanıt bulmaya çalışacağız. Şimdilik bir özet geçeyim. Arkadaşlar X ve K kodlu işlemciler kendi kendine overclock olabilme yeteneği olan işlemciler. Dolayısıyla biz bu işlemcileri ne kadar iyi soğutursak işlemciler aslında soğumuyor, daha çok hızlanıyorlar. Eğer iyi soğutamıyorsak da daha çok ısınmıyorlar, yavaşlıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla biz ısıdan referans almak istersek yanılırız. Çünkü ısıları aşağı yukarı aynı ısılarda kalır. Sadece hızları değişiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu testimizde size bunu aktarmaya, göstermeye çalışacağız. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Arkadaşlar şimdi Cinebench e, biliyorsunuz işlemciyi biraz kullanan bir program. Onu çalıştıracağız. otuz dakika uzunluğuyla başlatıyoruz ve gözümüz arkadaşlar hem ısıda hem hızda. Şu an ısı seksen dokuz derecelere geldi. Ee, hızımız da üç bin beş yüz megahertzler gibi gidiyor. Bunu şimdi biraz daha kötü soğutursak, fanı biraz elimle şöyle uzaklaştırıyorum etkisi azalsın diye. Biraz daha geride tutuyorum. Dolayısıyla biraz daha çok ısıtıyorum. Gördüğünüz gibi yine derecemiz doksan. Fakat üç bin megahertzlere düştük. Hatta iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz gidiyor ama ısımız hala doksan. Bakıyoruz iki bin yedi yüze düştük. O devam ediyor Cinebench e, render etmeye. iki bin altı yüze düştü. iki bin dört yüze düştü. Bakın arkadaşlar giderek yavaşlıyor. iki bin üç yüz, iki bin iki yüze düştük. Ama ısıya bakarsak hep doksandayız. Yani bir süredir sürekli ısımız doksan. Yani doksandan doksan bire gelmedik. Fakat bin dokuz yüz megahertz'e düştük. Yani neredeyse yarı hızın altına düştük arkadaşlar ama ısımız aynı. Yani biz eğer iyi soğutamıyorsak arkadaşlar, ki ben şu an mouse'suz yapıyorum. Bakın ısımız yükselmedi. doksan derecedeyiz. Hala doksanlardayız. Fakat bin dört yüz megahertz'e kadar düştük ki bunun normalde iyi soğutulduğunda çalışacağı hız aşağı yukarı üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, belki dört gigahertz'e kadar çıkacak. Yani şu an üçte birin altına düşüyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Fanı mouse'dan araya açtım ki iyi soğutmasın. E, hava etkisi azalsın. Ve dereceyi yükseltmek istiyorum. Gördüğünüz gibi derece yükselmiyor arkadaşlar. Niye yükselmiyor? Çünkü X kodlu bir işlemcimiz var ve hızı yavaşlatıp dereceyi aynı tutuyor. Dolayısıyla iki arkadaşsanız benim doksan derece, arkadaşımın da doksan derece dediği zaman belki de biriniz birinizin iki katı hızlı, hatta üç katı hızlı bile çalışıyor olabilir. Buradan hiçbir şey anlayamazsınız. Dolayısıyla bakmanız gereken şey ısı değil arkadaşlar, performans. Eğer performansınız düşükse ısınız düşük de olsa bir anlamı yok. Ee, Orası aslında önemsiz bir bölüm bence. Bizim asıl dikkat etmemiz gereken bu işlemci alt tabanının ne kadar performans vermesi gerekiyorsa onu alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Alamıyorsak ısı isterse on derece olsun, isterse bin derece olsun. Isı bizim için açıkçası önemli bir bölüm sayılmaz bu noktada. Gördüğünüz gibi bin megahertzlere kadar neredeyse yaklaştı. Hatta biraz daha uzaklaşırsam belki daha da ölümcül hızlara düşebilir. Ee, onu da deneyelim, zorlayalım biraz. Şimdi biraz da yaklaştıracağım, tersine iyi soğutmak isteyeceğim. O zaman da yükselecek gördüğünüz gibi. Şu an bin yüz megahertz, bin elli megahertz, binin altına düşecek belki de dokuz yüzlere düştü arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapıyorum? Sadece fanı yaklaştırıyorum. Üzerine hatta koyuyorum, bırakıyorum. Bir müddet sonra şuraya bakalım. Ben onu oraya koydum. Bakın sekiz yüz, dokuz yüz, bin oldu. bin yüz oluyor. Hızlanıyor. bin iki yüz, bin üç yüz. Kendi kendine derece hep aynı arkadaşlar. Dereceyi de göstermeye çalışalım. Derece hep doksan. Hatta küsuratı bile değişmiyor. Bakın bin beş yüz oldu, bin altı yüz oldu. doksan nokta üç. Derece devamlı aynı. bin altı yüz oldu, bin yedi yüz oldu. Devamlı hızlanıyoruz. Niye? Artık daha iyi soğuyoruz. bin yedi yüz oldu, bin sekiz yüz oldu. Bu giderek hızlanacak. bin sekiz yüz, bin sekiz yüz küsür. Yani ben bunu ne kadar iyi soğutabilirsem, bu yine doksan derecede kaldı. Fakat hızı artıyor. Arkadaşlar doksan derece olduğunu da görebiliyorsanız bir yandan ona da bakın. Yani ben daha iyi soğutuyorum diye derece düşmedi. Ee, seksen dokuza düşmedi, seksen sekize düşmedi. doksan nokta üçler civarında duruyor. iki gigahertz'e çıktık. Neredeyse iki katını geçti şu an o en yavaş halinden. Ama hala aynı ısıdayız. Hızlanıyoruz arkadaşlar. Daha fazla soğuttuğumuzda da daha fazla hızlanma devam edecek. Arkadaşlar bu videomuzda da sizi belirli konularda aydınlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Ee, üzerinden tekrar özet geçmek gerekirse sonu X ve K ile biten işlemciler overclock yeteneği olan işlemciler bunlar. Ee, ve biz bunları ne kadar soğutursak daha fazla randıman alıyoruz. Aslında dereceye çok fazla yansımıyorlar. Fakat e, hızlanıyorlar ya da yavaşlıyorlar arkadaşlar. Bu tür konular ya da farklı konular, aklınıza gelen her türlü soruyu lütfen çekinmeden kanalımıza sorabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir sonraki videoları çekmemiz için konular olabilir. Sizin sorularınıza arkadaşlarımız cevap vermeye çalışabilirler. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Mümkünse varsa sorularınızı sorun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.